Kaderle ilgili, kadınla ilgili bakıyorsunuz. Yani İslam ümmetinin yarısını oluşturan e, kadına okuma yazma öğretmeyin diye hadisler var.
Evet.
Enteresandır. Geçen bu e, şeye, Kurtube'ye bakıyordum. Hem de İkra suresi, okuma yazmayı öğretmeyi öngören surenin tefsirinde efendim Resulullah dedi ki kadınlara okuma yazma öğretmeyin. Bunları sokağa görecek bilmem ne odalarda oturtmayın. Bilmem şunu öğretmeyin, bunlara şunu yapmayın diye. El insaf dedim ya. Yüzyıllardır ümmete din iman, din anlatan, Kur'an'ı güya anlatan ve e, diyelim e, tefsir kaynaklarımızdan temel bir kaynakta insan kadınlara, Müslüman kadına, kıza okuma yazma öğretmeyin diyor. Hem de İkra suresinde.
Yani adeta Allah'a muhalefet ediyorlar orada.
Yani haşa meydan okuyor.
Meydan okuyorlar.
Ha, ve yüzyıllardır Müslümanlar bunu okuyor. Piyasadaki bir sürü kitaplarda bu var. Mesela İbn Hacer el-Heytemi'nin kitabın El-Fetava el-Hadisiye diye kitabında bu var. Yüzyıllardır Müslümanların elinde tedavüldedir. Ramuzul Hadis kitabında var. Ve benzeri bir sürü piyasadaki kitaplarda var. Ve yüzyıllardır bunları anlatıyor insanlar. Kadın efendim Adem'in omurga kemiğinden yaratılmıştır. Eğridir, ne yapsan düzelmez. Onun için böyle kabul edeceksin. Okuma yazma öğretmeyeceksin. Onun için zaten onun aklı da eksiktir, dini de eksiktir. E, cehenneme gitmemesi için çok çok sadaka vermesi lazımdır. Niye? İşte bazı günlerde, aybaşı günlerinde namaz, e, ibadet etmez, namaz kılmaz, oruç tutmaz, bilmem ne. Kur'an'ı eline almasını, okumasını, camiye girmesini hepsini de yasağa aforoz etmişiz. Hem Allah ona, pardon, e, Peygamber ona bu ibadette muafsın diyeceğiz. Hem onu yapmadığı için de dinin eksik sayacağız, cehenneme göndereceğiz. Onun için bakıyorsunuz kızlarla ilgili anlayışlarımızda, kölelik, cariyelik anlayışımızda, kadın haklarında, kadın miras hukukunda, şunda bunda bir sürü Kur'an'a, Resulullah'ın uygulamasına aykırı rivayetler vardır. Bunların mutlaka tasfiye edilmesi lazım, yeniden düzenlenmesi lazım.